Almanya'da ardı arkası kesilmeyen ırkçı saldırılara bir yenisi daha eklendi.
Avrupa'da ya da Almanya'da ırkçılık var mı? Göründüğü gibi videoyu gördünüz ama bunun başlangıcı ve yabancıları bugün inceleyeceğiz. Yabancılar, Avrupa'daki uyum. Avrupa'da şu anda yabancılara karşı bir baskı var. Almanya'da da büyük bir baskı var ama bunun başlangıcı neresi? Bunun başlangıcı aslında Türkiye. Türkiye 2019'da Suriye'ye Barış Pınarı Harekatı adında bir operasyon düzenledi. Oradaki bulunan terör örgütlerine ve halkın daha düzgün yaşayabilmesi bir operasyon düzenledi. Bu operasyon düzenlendikten sonra yaklaşık 2 milyona yakın Suriyeli vatandaş Türkiye Cumhuriyeti'ne mülteci olarak başvurdu. Toplamda 2 milyon olan Suriyeli sayısı bir anda 30 milyona çıkmıştı. Bunun nasıl olduğunu kimse çözemedi. Çünkü ülkeden ayrılanların toplam sayısının 8 milyon olduğu hesaplandı. Ama dünyanın her tarafına 30 milyon Suriyeli iltica etmişti. Avrupa'da bilindiği gibi yasalarda belli bir yasaya göre belli bir mülteci alma hakkına sahipti ve Almanya bunlardan 200 bin tanesini Türkiye'den talep etti. Almanya 2016'da yaptığı araştırmalarda 2024 ve 2026 arasında 7 milyon insanın emekli olacağını ve burada toplam olarak 400 bin tane işçinin lazım olduğunu, açık olduğunu bildiği için Türkiye'den 200 bin tane mülteciyi, yani vasıflı mülteciyi istedi. Almanların hesaba katamadığı tek şey kültür farkıydı. Bundan sonra olaylar başlamaya başladı.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Solingen kentinde düzenlenen festival kana bulandı. Bir kişi şehrin kuruluşunun 650. yıl dönümü festivaline katılanları rastgele bıçakladı.
Buradaki en büyük sorun Afgan kökenli insanlardaydı. Suriyeliler biraz daha ılımlıydı ama Afganların kültürleri gereğince değişiklerdi. Çünkü onlar ülkelerinde erkeği dans ettirebilip onlarla beraber olabiliyordu. Dışarıda görmedikleri bayanları Avrupa'da gördüğü sürece değişiyorlardı ve istediklerini yapabileceklerini zannediyorlardı. Çünkü onların ülkelerinde 12 yaşındaki bir kızla beraber olmak serbest. Bunun için bıçaklamalar yaptılar. Saldırganlığa geçtiler. Ve Avrupa'nın çoğu yerinde bilindiği gibi terör örgütü gibi terör yarattılar. Yani ayak uyduramadılar. Buna karşı da Almanya devleti sıkı yöntemler getirmeye başladı.
Fakat sonra bize Afganların iltica taleplerinin reddedildiği belirtildi.